<laughs> Yeah, okay.
Get them to Şimdi karşınızda Rıfat Karlova geliyor.
Yeah, I shave it for you.
Really? Where do you, where do you want me to sit?
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile geldim. Bu Tom Cruise'a kel kafamı imzalatmıştım ya. İşte onu bugün masaya yatırıyoruz. Bu içeriği çok hazırlamak istedim. Bu hikayeyi tam detaylarına kadar daha önce anlatmadığım şekilde anlatmak istedim. O yüzden çok severek hazırladığım bir e, video olacak. Umarım siz de seveceksiniz ve benimle beraber hem eğlenecek hem de güleceksiniz. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Bu Tom Cruise olayını e, hafiften ben size yavaş yavaş anlatayım. Ama tabii detayları biraz daha videonun sonlarına doğru anlatacağım. Çünkü çok içerik var içinde. Öncelikle ben Tom Cruise'e kafayı falan imzalattım ya. Tamam, o öyle burada M T V programları yaptım falan, Hollywood yıldızları bilmem ne. Türkiye'de bunlar duyuldu. Daha sonra Türkiye'dekiler bana dediler ki, Türkiye'deki televizyoncular işte önemli olanlardan bir tanesi üç adamdı. Hani bu büyük davetiyelerden bir tanesi onlardan geldi. Dediler ki Türkiye'ye geldiğin zaman seni ağırlamak isteriz. Ben de çok sevindim tabii, kendi ülkemde, kendi insanlarımın önünde bu hikayeleri anlatmak, burada yaptıklarımı anlatmak beni çok gururlandırırdı. O zaman rahmetli babam da hayatta. Hani onun da izleyecek olması çok beni böyle daha da böyle bir mutlu edecekti. Neyse, Türkiye'ye geldik. Birkaç tane televizyon programı çıktım ama tabii hep beklediğim üç adam. O zaman tabii üç adam daha böyle bir popüler. Televizyon programına gittim. Kırmızı gözlük giymişim, şapka falan takmışım. Böyle tam böyle farklı bir stildeyim. Neyse, arkada bu hazırlanacağım yer var ya, makyaj odası falan, orada bekliyorum. Biraz işte kendimi falan toparladım. Kardeşim geldi, arkadaşlarım geldi bilmem ne. Derken Eser Yenerler ilk önce e, odadan içeri girdi. Abi dedi hoş geldin falan, öyle bir sarıldık, merhabalaştık. Dedi ki ben şimdi dedi programda dedi bakacağım. Seni dedi çok da tutabiliriz ya da dedi önden alıp uğurlayabiliriz. Bana öyle deyince ben biraz ay, yani yalan, yalan yok, biraz bozuldum ama içimden bozuldum yani. Ya dedim ki bu kadar memlekete gelmişiz. Hani biraz daha zaman olsa keşke. Hani ben şey düşündüm ya, bunlar beni işte önden beş on dakika ha, ne yapıyorsun tamam uzak doğuda ee, tamam Hollywood bilmem ne akar. Hani biraz muhabbet edecekler, ondan sonra sepetleyecekler diye düşündüm. Ama belki o da kendince haklıdır. Çünkü beni alacak programa koyacak, e, rating olmayacak. Diyecekler ki ya bu adam kim? Ne alaka diyecekler, belki de sevmeyecek seyirci, bu da olabilirdi. Onların da kendi düşünceleri vardı, saygı duyuyorum. Bir de heyecanlıyım biliyor musunuz? Hani karakter olarak da heyecanlıyım. Çok da güzel böyle hikayeler anlatmak istiyorum. Fakat insan da korkuyor. Kendi ülkendesin. Şimdi konuk Ferhat Göçer. E, yanında Oğuzhan var. Ondan sonra diğer arkadaş İbrahim var. Hani sonuçta tamam benden Türkiye'de daha fazla tanınan insanlar. Şimdi onların yanında bir anda öne çıkmak da olmaz. Hani çok şaka yapayım diye çabalarsın, bu sefer hiç komik olmaz. O da sıkıntı. Ben dedim acaba nasıl bir yol izlesem? Hani çok mu komik olmaya çalışayım? Ya tamam doğal olayım ama bu sefer doğal olurken de hiç dedim ya konuşmazsam, o da biraz beni korkuttu. Neyse programı çıktık. Ben biraz hikayelerimi falan anlattım. Bunlar beni programda tuttular. Bir de işin ilginç yanı, ben aslında daha fazla bu hikayeleri anlatmak istiyordum. O yüzden aslında bu videoyu çok çekmek istedim. Yani bu videoda anlatamadıklarımı kendi kanalım sonuçta istediğim kadar anlatabilirim. Bir sıkıntı yok. Süre, e, süre sıkıntımız yok. O yüzden <laughs> dikkat ederseniz çok mutluyum anlatırken. Neyse ben o gün mesela dikkatimi çeken bir şey vardı. Program yapıyoruz. Reklam arasına girdiğimiz zaman herkes arka tarafa geçiyor. Sigaralar falan yakılıyor. Arkada Acun var, bilmem ne var. Yanında birkaç tane ünlü birkaç kişi daha var. Ya diyorum neden acaba herkes arkaya geçiyor, sigara içiyor? Çünkü canlı seyirci ön tarafta. Canlı seyirciyle sadece kameralar açıkken bir araya gelebiliyorsunuz. Kameralar kapandığı anda, yani reklama girildiği anda herkes arkaya geçiyor. Ben şey dedim ya, benim programım olsa, ben sunucu olsam orada mesela hiç arkaya geçmem. Tamam bir su içerim o kadar. Ondan sonra gene orada on dakika içerisinde veya beş dakika içerisinde o reklam süresi ne kadarsa oradaki seyirciyle kaynaşırım. Onlara merhaba arkadaşlar, işte şöyle yapıyor muyuz, böyle yapıyor muyuz, onlarla şakalaşırım ki reklam sonrasında program daha da güzel gitsin. O zaman şöyle oldu. Abi reklam veriliyor. Çat arkaya sigara içmeye. E ondan sonra gene geliyoruz. O, o seyirciyle o bağlantı kopuyor. Yani sanki hiç reklamda ayrılmamışız gibi oluyor. Evet sevgili seyirciler falan diye başlanıyor. Halbuki az önce reklamdayken arkada herkes sigara içiyordu. Ha bunları şey için söylemiyorum. Kötü e, anlamda söylemiyorum. Hani ben bana biraz farklı geldi buradaki Türkiye'deki televizyon programı yapış şekli. Çünkü ben buradaki televizyon programlarında hep seyirciyle birebir bağlantıda olduğum için, hep sürekli onların yanında olduğum için veya çok fazla e, beni takip edenlerle e, iletişim halinde olduğum için ben biraz daha insanlara yakın da, e, olmayı seviyorum. Bu benim kendi tercihim. Neyse hikayeleri falan anlattık ama tabii içimde kaldı. İşte bu videoda bu Tom Cruise olayını anlatacağım. Ama biraz daha e, öncesinden başlayacağım çünkü neden ben M T V'de program yaptım onu anlatmak istiyorum. Şimdi ben Tayvan'da bu eğlence sever programını yaparken, bunun Çince ismi I Wankı, İngilizcesi I Walker. Ben böyle çeviriyorum. <laughs> Eğlence sever diye çevirdim. Onu yaparken bana dediler ki, sana dediler başka bir program sunduracağız. Ben şaşırdım. Ya dedim, bana dedim başka program sunduracaklar. Çünkü normalde Uzak Doğu'da batılı tipiniz olduğu zaman sunacağınız program e, şekilleri çok kısıtlı. İçerikler çok kısıtlı arkadaşlar. Bu gerçek. Gezi programı sunduruyorlar ki ben şanslıyım. Ben ilk böyle büyük prime time'da program sunan bir kişiydim. Benden önce hiç yoktu. Hiç yoktu. Yani yabancı tamam yanında gelsin bize konuk olsun. Biraz yabancı ülkeler anlatsın. Onun gözünden Tayvan'ı anlayalım. Lay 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 geçsin. Böyle yapıyorlardı. Tamam ben şimdi program yapınca ve ondan sonra ödül alınca şöyle düşündüler. Ya dediler demek ki yabancılar da program yapıyormuş. Evet ben de gezi programı yaptım ama geziye eğlence kattım. Daha böyle insanların hoşuna gitti. Hani Tayvan'ın yapamayacağı derecede bir program yaptım. O yüzden benim biraz önüm açıldı. Benim önüm açıldı. Aynı zamanda benim arkamdan gelen yeni nesil yabancı sunucu olmak isteyen veya bu entertainment business, eğlence sektöründe kar- kariyer yapmak isteyen kişilere bir yol açmış oldum.
Neyse bunlar bana dediler ki M T V'de bir program var, yapar mısın? Ya dedim tabii ki yaparım. Ne programı? Dediler ki film, işte sinemaları falan anlatacaksın, bilmem ne falan, hangi filmler var onları tanıtacaksın. İnanın zor bir şey. Hani kendi dilinizde konuşurken bazı şeyleri daha iyi anlıyorsunuz ama Çince bu işi yaptığınız zaman çok zorlanıyorsunuz. Ben onu fark ettim. Çünkü hani kameraya bakıyorsun ama kameraya bakmadan önce senin o içeriği çok iyi şekilde hatim etmiş olman lazım. Yani o iş içeriği içine çekmiş olman lazım. Fakat sıkıntı da şurada, yabancısın ve kamerada kırmızı ışık yanıyor. Hani kırmızı ışık yanıyor. Sen böyle konuşurken bir anda kırmızı ışık sağda yanıyor ve hemen ben sağ tarafa kafamı çevirmek zorundayım. Ve o, o anda kelimelerin hiçbir şekilde birbirine çarpışmaması gerekiyor. Abi yabancısın. Hani ana dilin değil, istediğin kadar yap bunu. Yani dünyanın hiçbir yerinde ana dilinin dışında insanlara program yaptırmazlar. Bakın konuk olabilirsiniz. Konuk olduğunuz zaman o daha kolay oluyor. Örnek veriyorum veya bir aşçısınızdır. Türkiye'de de var. Mesela aşçı bir arkadaş var ya, e, İtalyan, şimdi ismi aklıma gelmedi. Danilo, ha, Danilo. Mesela o da kameraya karşı e, şov yapmıyor. Genelde soru yandan geldiği zaman o bilgilerini insanlarla veya görüşlerini insanlarla paylaşıyor. Çünkü o bir aşçı. Aşçı olduğun zaman bu tarz e, içerikleri daha rahat insanlara anlatıyorsun. Zor olan ne biliyor musunuz? Zor olan kameranın karşısında böyle size bakarken bir şeyi sunmak. Mesela Acun'un yaptığı zor veya işte başka sunucunun yaptığı, bu haber bülteni sunan spikerlerin yaptıkları zor. Direkt kameraya bakıp sürekli konuşmak, insanları çağırmak, bir anda cümleleri başka bir yere bağlamak, topu başkasına atmak, öyle derler Tayvan'da, topu başkasına atıp ona söz vermek, oradan sözü toplayıp onu bir yere bağlamak, bu çok zor. Ve benden de bu istenince of be, ben şoka girdim abi. Bu M T V'de program yapıyoruz, bir de M T V'nin ağırlığı var ya üzerinde, şok diye üzerime böyle omuzlarıma çöktü M T V. Tamam dedim ya yaparız. Neyse çalışıyorum falan, böyle ezberliyorum öncesinde. Ha, elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Ondan sonra yavaş yavaş programa yabancılar geldi. Yabancılar dedim hani mesela Tayland'daki televizyoncu geldi. Oradaki bir e, film yıldızı. İşte Japonya'daki komedyen geldi. Ondan sonra onlarla falan böyle röportajlar yaptım. Daha sonra Roland Emmerich geldi. Belki bilmeyeceksiniz ismini ama film, e, filmi söyle, söyleyince hatırlayacaksınız. Independence Day'in e, yönetmeni. Ünlü de bu adam, o geldi. Roland Emmerich de Alman. Ve ben bunda Almanca konuştum. Benim Almancam da iyidir. Ta, e, daha önce ta, Tayvan diyecektim. Alanya'da rehberlik yaptığım için ve turizm otelcilik mezunuyum. Almanca okumuştum o bölümü. Bu yüzden Almancayım. Adamla Almanca falan konuştuk. Orada güzel böyle bir e, elektrik e, sinerji yakaladım. Onu iyice bir kıvırdım orada. Güzel oldu yani. Neyse böyle ben devam ediyorum. Tayvanlı yıldızlar geliyor. Ben böyle ısınıyorum programa. Sonra bir gün arabada gidiyoruz takside. Bana yapımcı dedi ki sen dedi e, yakın zamanda dedi bir tane dedi röportaj yapacaksın. Bunu dedi şimdi sana söyleyeyim dedi. Ünlü bir geliyor dedi e, Amerika'dan. Ben tabii Tom Cruise olduğunu bilmiyorum. Dedim kim geliyor? Ya boş ver şimdi sonra, sonra söylerim dedi. Sen şimdi, şimdi dedi sana söylersem dedi sen bunu dedi yayarsın etrafta. Yok dedim yaymam ya. Ve ağzına laf almaya çalışıyorum. Tamam ya dedi, Tom Cruise geliyor. Abi Tom Cruise bir dedi, benim gözler böyle Hani olur ya böyle çizgi filmlerde böyle şey maske filmde var ya böyle ağzı düşer, gözler fırlar. Öyle bir şey oldu. Ana dedim Tom Cruise geliyor. Oblivion filmiyle. Eyvah dedim ya, ben bu adamla röportaj yapacağım. Dediler tamam röportaj yapacaksın. Ve benim ha tek şey yani. Böyle beyaz adam, white man, Westerner, batılı tek benim. Herkes Tayvanlı. Ben hazırlandım falan dedim, ne soralım? Onun öncesinde hazırlanıyorsun zaten. Şunu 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 falan soralım diye. Kırmızı halı öne atıyorlar, kırmızı halıyı. Sen oraya geçiyorsun. Mesela adamın gelmesine iki saat var. Sen orada hazır duruyorsun. Bir de dediler ki Tom Cruise dediler yürür. Nasıl dedim yürür? Ya dediler Tom Cruise kırmızı halıyı sonuna kadar yürüyor. Mesela bazı yıldızlar geliyor. E, yürüyeceği mesafe iki yüz metre. Şak on beş dakikada yürüyor. Aa dediler Tom Cruise. Onu belki dediler iki saatte yürür. Herkes de fotoğraf çekiliyor, imza atıyor, bir fotoğraf daha çekiliyor, telefonunu alıyor, selfie yapıyor bilmem ne. Böyle bayağı da şey bir adam. Hani profesyonel bir adam ve o da fanlarıyla falan iletişimi kuvvetli bir olan bir adam. Neyse biz onu bekliyoruz. Ben sıramı falan aldım. Tom Cruise reis geldi. Arabadan indi. Şak gözlükler falan biliyor musun? Yakışıklı da adam ya. Vallahi yakışıklı adam. Hatta o zaman babam e, hayatta diyorum ki e, rahmetliye. Baba dedim ya Tom Cruise'u gördüm ama dedim sen daha yakışıklısın. Hadi be diyor babam. <laughs> Ey güzel babam, ona da buradan sevgiler gönderiyorum. Güzel babam benim. Huzur içinde yatsın. Neyse Tom Cruise geldi, herkese falan görüşüyor. Abi bir şey söyleyeceğim size. Bu Hollywood'daki yıldıza öyle bir profesyonel ki geldi bu şimdi herkese böyle el sıkışıyor. E şimdi onunla röportaj yapacak kişiler. Onun öncesinde zaten şeyler gelmişti. Bodyguardlar falan geldi. Bir de beni görüyorlar ya beyaz böyle. Zannetti bunlar beni Amerika'da. Hep M T V şeyi de var elinde, mikrofonu var. Hey dude what's up falan yapıyorlar. Ben de I'm good man falan yapıyorum. Abi Türkiye'den geldim. Hiç kimsenin düşündüğü yok. Beyaz beyaz duruyorum orada ama kabak gibi. Neyse ama tabii o zaman ben kafayı imzalatırım falan bunlar yok. Öyle hiçbir şey düşünmedim ben. Ben gittim oraya, elde mikrofon bekliyorum adamı. <laughs> Avımı bekliyorum, tamam mı? Böyle tıs, sokacağım. Neyse bu geldi. Şimdi neden profesyonel biliyor musunuz? Herkes sıralanmış bu röportaj yapacak kişiler. Tayvan basını çat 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 orada. Ben de işte ortalarda bir yerdeyim. Ya adam böyle gözüne bakıyor, tamam. İlk önce el sıkışıyor. Ha yapıyor böyle. Hiç yandakilere bakmıyor. Bak birazdan mesela ya on santimetre yirmi santimetre yanındaki adamla görüşecek. Hiç ona gözü kaymıyor adamın. Hay. Direkt kameraya yani size bakıyor. Falan böyle röportajı veriyor. Hmm, çok böyle hani aynı soruyu da sorsanız, saçma bir soru sorsanız adam hmm, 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 bu şekilde eli sıkışı bile, yemin ediyorum hayatımda benim elimi en güzel sıkan adam Tom Cruise'u. Böyle kuvvetli şekilde şak diye yakaladı, tamam mı? Lak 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 yaptı. Adam el sıkmayı bile öğrenmiş. Vallahi billahi bu adamlar neden boşuna yıldız yani neden bu adamlar boşuna yıldız olmuyorlar? Bu adamların bir e, büyüsü var. Bu adamların ciddi anlamda E, o yollardan geçerken e, geliştirdikleri teknikleri, karakterleri, konuşma şekilleri, inanın bakın bu adamlar çok e, disiplinli. Hem kadını hem erkeği. Geldi böyle tak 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 konuşuyor. Bitiyor. Hemen yanındakine geçiyor, kafayı sıfırlıyor, tamam mı? <laughs> Kafayı sıfırlamak benim gibi kel kafam oluyor. Yok. Kafayı sıfırlıyor. Format atıyor. Yandakine de çünkü aynı muhabbeti yapacak. Belki yandakinin soru da soru. Hiç böyle bozulmuyor veya atıyorum onun öncesinde on kere aynı soruyu yanıtladı. on birincisinde de aynı soruyu aynı e, heyecanla yanıtlıyor.
Evet çok güzel program oldu, çok güzel film oldu, şöyle oldu, böyle oldu, tak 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 anlatıyor. Herif bana yaklaşıyor, tamam mı? Reis geliyor, ben görüyorum onu. Anam ben böyle var ya Allah diyorum, tamam mı? Heyecan basıyor. İnsan heyecanlanıyor durumlarda ya, elde mikrofon. Üç tane de soru soracağım. Zaten diyorlar üç tane soru soracaksınız. E işte e, sürenizde üç dakika dört dakika, öyle fazla abartmaya da gerek yok. Neyse bu adam geldi. Ben ona soruma başladım. İşte hello, welcome bilmem ne. İlk önce ama şöyle diyorum, bakın bu çok önemli. Hi, uh, I'm from Turkey diyorum, tamam mı? Hani şimdi gerçi Turkey, Türkiye oldu da o zaman Turkey'di.
How are you, man?
Very good. Thank you very much.
Hello.
I'm Rifat from Turkey, but I live in Taiwan.
Thank you. How are you?
Thank you very much.
Amazing, man.
Yeah.
What a great place to live.
Very good. İlk önce kendimi ona anlatmaya çalışıyorum. Ya ben Türk'üm. Türkiye'den geliyorum. Bunu bilsin istiyorum. Hani söylemesem o diyecek ya bir beyaz adam var. Kimdi acaba? Fransız mıydı, İtalyan mıydı, değil miydi? Ben hemen tak diye Türk'üm ilk önce söylüyorum. Adam kafasında tamam bir algı oluşuyor. Türk bu. Ondan sonra Tayvan'dayım, Mayvan'dayım derken muhabbete başladık. O arada benim hala kafamda şey yok. Yani ben bu adama kafayı imzalatırım. Ama Tayvan'da şöyle bir cümle var arkadaşlar, Çince. Can tadı guang. Yani onun ışığından yararlan diye bir e, cümle var. Bu ne demek biliyor musunuz? Birisi çok ünlüyse ve çok e, mesela profesyonelse veya ne bileyim yıldızsa onun yaratmış olduğu o e, efekt, onun aurasından, etkisinden de sen de yararlan anlamına geliyor. Neyse bu adam benim yanımdayken bütün kameralar bize bakıyordu doğal olarak. Ben o anda saniyeler içerisinde şöyle düşündüm. Şimdi ben bu adama üç tane soru sorarım, bu adam gider. Yani zaten adam yirmi kişiye röportaj verdi. E ben de oradayım. Şimdi ben bu adama hiçbir şey yapmadan, herhangi bir şov yapmadan giderse benim orada o yani onun o ışığından yararlanma şansını e, değerlendiremeyeceğim. Dedim ki öyle bir şey yapayım ki ben de dedim onunla beraber hani biraz daha böyle ünleneyim. Çünkü abi şov e, işine girdiyseniz herkes kim girerse girsin daha fazla ünlü olmak ister. Çünkü daha fazla ünlü olmak, daha fazla tanınır olmak insanların, özellikle bu e, sektördeki insanların istediği bir şeydir. Düşünsene sektöre giriyorsun, diyorlar ki amacın nedir? Vallahi ben ünlü olmak istemiyorum, para kazanmak istemiyorum, kimse beni tanımasın. Böyle bir şey yok. Bu adamlar hala bu kadar milyon dolarlar kazanmalarına rağmen filmlerinin daha çok izlenmesini, daha çok kişi tarafından bilinmek, konuşulmak falan filan isterler. Bu iki kere iki dört. Bu işin şeyi, kuralı. Ben de doğal olarak bunu istediğim için dedim ki ben bir şey yapayım. Ama ne yapayım diye hiç düşünün düşün derken tam gidiyor o üç saniyede hani vardır böyle kafama şimşek geldi şiş diye. O anda karar verdim. üç saniye içerisinde dedim ki gitmeden önce kafama dedim imza atar mısın? Adam imza mı dedi, şaşırdı. Ben de oradan ona bir tane kalem verdim. Ben de orada mı gariban küçük bir kalem veriyorum, incecik. Onun var ya buraya imza atacak gücü yok o kalem. O kalem bitmiş artık, böyle he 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 duruyor kalem. Enerjisi yok kalemin. Neyse o ilk önce atmaya çalıştı. Herif atamadı imzayı. Takıldı buraya. Ah dedim. Yandık. Olmayacak dedim bu iş ya. Hani bir kameraya bakarken tamam dedi olmayacak. Koyacak kalemi gidecek diye düşünüyorsun. Dur dedi ya, oradan bir tane keçeli kalem aldı. Abi keçeli kalem aldı. Benim kafaya bir çaktı. Tak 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 o imzayı atarken bu gülüyor. O gülüyor. Millet onunla beraber gülmeye başladı ve o az önce size söyledim ya, o elektrik, o onun ışığından yararlanma böyle bom patladı, bütün kameralar bize.
döndü. Zaten hani tamam insanların gözü bizim üzerimizdeydi çünkü Tom Cruise orada. Ama ben bu hareketi yapınca şak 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 e, fotoğraflar çekilmeye başladı ve o an daha sonra bütün dünyada basına yayıldı. Ve özellikle Uzak Doğu'da olay oldu ki Türkiye'de de zaten biliyorsunuz bu olay oldu. Ve beni daha öncesinde birçok başarım olmasına rağmen veya televizyon programı yapmama rağmen, ödül almama rağmen falan filana rağmen beni çok kişi tanımıyordu ve o anda o imza ile beraber ben Türkiye tarafında tanındım. Neyse bu adam imzayı bir attı. Aa dedim Tom ya bundan sonra dedim yazdım oğlum dedim senin kafaya. Öyle bir şey konuyorum hadi. From now on I'm gonna keep you in my mind.
And, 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 and from now on, I think I'm gonna keep you in my mind.
Demek istediğim şu Türk mantığıyla yazdım oğlum seni kafama Tom demek istiyorum. Ama onu da Türk nasıl diyeceksin İngilizce? I write you on my head de diyemezsin ki. Yani onun başka belki söylenişi vardır. Neyse. Ben tabii çok mutluyum falan böyle ooo, alkışlar falan kopuyor. Abi çok felaket böyle sevindim. O bir rahatlık bana verdi. Çünkü olay bitmiş, e, imzayı almışım. E, röportajı güzel yapmışım. İnsanlar eğlenmiş. Sonuçta entertainment business, eğlence dünyası. İnsanları eğlendirmişim. Bu sahneye çıkıyor ve sahneden bana böyle yapıyor. Hani oradaki de sunucu da arkadaş. O da topu atıyor bana tabii, diyor ki az önce diyor böyle böyle bir şey oldu diyor. Daha önce yaşamış mıydın diyor, ona soruyor. O da diyor yok yaşamamıştım diyor. Tanıdık ya arkadaş. Bana diyor diyor Ufon diyor bak diyor bak diyor gördün mü diyor. Tarihe geçtin oğlum diyor. O bana oradan top atıyor.
签的是他世界上第一颗签的头啊！哇，在那里红了，红了，红了，OK 吗？ It's awesome. Awesome. I love it.
Böyle yapıyorum ona, tamam mı? Siz onları falan bilmiyorsunuz tabii ki. Çünkü bunlar Tom Cruise sahnedeyken oluyor. Neyse ben bunları çok anlatmak istedim programda fakat tam olarak tam olarak dillendiremedim. Bir de bu heyecanla anlatamadım. Düşünsenize Ferhat Göçer'in yanına ben böyle anlatıyorum. Diyecekler ki ya bu herif manyak mı? Ha ya işte diyecekler bu herif şey mi çalmaya çalışıyor? Yani bizden rol mü çalmaya çalışıyor? He yok, rol çalmaya çalıştığımdan değil. Yani çok severek anlatmak istiyorum insanlara. Çünkü benim için çok özel bir andı. Türk olmak, onu orada yaşamak. İlk defa bir yabancı, yani bir yabancıya bu şansı vermişler. Normalde düşünsenize Tom Cruise geliyor desek burada benden İngilizcesi çok daha iyi olan binlerce Tayvanlı var. Adam Amerika'da yaşamış. İngilizcesi ana dili olan Tayvanlı var. Onlar da o kişiyle röportaj yapabilirlerdi. Daha da güzel sorular sorabilirlerdi. Daha böyle aksansız olurlardı. Ama kimse ona kafasını imzalatamazdı. İşte burada Türk olmanın mantığı. Neden biliyor musunuz? Biz Türkler Batı ve Doğu'yu çok iyi anlıyoruz dostlar. O yüzden biz Batı ile Doğu'yu böyle karma e, olarak anladığımız için biz hem Batı'ya yönelik şakalar yapabiliyoruz hem de Doğu'ya yönelik şakalar yapabiliyoruz. O yüzden bu biraz Batı'ya yönelik şaka oldu ama Doğu'dakilerin de gönlünü kazandık. İşte Türk olmanın e, artısı burada. Normalde mesela bir Amerikalı olsaydı Amerikalı Doğu'yu pek anlayamıyor. Doğulu dedim uzak Doğu'yu anlayamıyor. Onlara göre çok böyle uzak kalıyor. Ama biz dikkat edin Türk, Türkiye nerededir dediği zaman Avrupa'da mıdır, Asya'da mıdır? Ya Türkiye düşünüyorum şimdi ben Avrupa'dan geliyorum tamam. Ben Trakya'da yaşadığım için Avrupa tarafından geliyorum ama Asya Türkiye'nin hani Anadolu'su, bir Anadolu var orada. Hani onun da bir kültürü var. İşte bunları ben o gün orada yaşattığımı düşünüyorum. Bu kıvrak zekayla hani Nasrettin Hoca da olsaydı orada belki de o da kavuğunu imzalatacaktı. Anlatabiliyor muyum? Ya da eşeğini getirecekti. Yani şov dünyasında Türklerin ben e, uluslararası anlamda işler yapabileceğine inanıyorum. Tabii bu İngilizceye çok önem e, vermek gerekiyor veya çok iyi yabancı dilimiz olması. Bir de şans. Hele uzak doğuda vermiyorlar, top atmıyorlar bize. Zor oluyordu. Hani bu bunun bana şansı vermeleri ve o zaman M T V'de çalışan o müdürün bana güvenmesi, Rıfat işte Ufong diyor bana, sana bu programı yaptıralım demesi bile çok hani unutulmayacak bir şeydi ki ondan sonra ben daha başka yıldızlarla röportaj yaptım. Bir Will Smith hikayesi var. Onu da anlatacağım size. Adam beni yemeğe çağırdı. Onunla yemek yedik bilmem ne. Programıma geldi. Adam programıma geldi ya. Böyle bir şey var mı? Will Smith programıma geliyor. Yani şey gibi hani merhaba kanka ne haber hoş geldin programıma oluyor. Will Smith oğlu Jason Smith. Neyse bunu Will Smith olayını başka bir programda <laughs> program diyorum sanki şey yapıyoruz zaten televizyon programı. Başka programda Will Smith hikayesiyle görüşmek üzere dostlar. Sağlıcakla. Neyse bunu bir dahaki programda anlatacağım ama o gün çok güzel oldu ve hiç unutmuyorum. Hala da fotoğrafını evimde saklarım. Benim için e, güzel bir andı. Tarihe geçen bir andı. Benim belki de sizler tarafından daha fazla tanınmamı sağlayan, e, tanınmamı sağlayan bir andı. Bugün de bu hikayeyi daha fazla isteyerek içimden kendi ağzımdan sizlere YouTube kanalım aracı, aracılığıyla anlatmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Tom Cruise'a şu anda belki sorsalar deseler ki ya Tom hani bu kadar kırmızı halıya çıktın, hiç unutamadığın bir anın var mı deseler belki de şey diyecek ya evet vardı ya bütün bir gün bir gün e, gittim şeye e, Tayvan'a bir tane Türkiye denk geldim. Onun kafasını imzaladım. Adam benden kafasını imzalamamı istedi. Yani onun da hatıralarında yer edindim. O da benim hatıralarımda yer edindi. Belki e, bir gün yine karşılaşacağız. Bu arada bakın tam unutuyordum, aklıma geldi. Ben Tom Cruise'la daha sonra tekrar karşılaştım. Ha bu kısmı unutuyordum. Allah bakın bak bakın. Ben bu adama bir daha kafayı imzalattım arkadaşlar. Onu hiç bilmiyorsunuz siz. Tom Cruise daha sonraki dönemde senelerde Tayvan'a geldiği zaman bu sefer de bir tane filmi vardı. Mummy. Bu var ya Mumya. O filmi çok iş yapmadı e, Tom Cruise'un. Bu adam gene geldi. Fakat o zaman tabii M T V programı falan bitmiş. Ama bende çok böyle Tom Cruise'a karşı bir şey var. Ya ben dedim gideceğim. Arkadaşlar yemin ediyorum saat on iki gibi ben oraya gittim, dikildim orada, tamam mı? Akşam sekizde gelecekti adam. Ben sekiz saat orada bekledim en önde. Millet de diyor ki ne yapıyor manyak ya falan olmaya başladı. Hani ben de ünlüyüm orada bekliyorum. Diyorlar ki Ufong sen niye geldin buraya? Diyorum ki ben diyorum kafamı imza atacağım. Kağıt falan hazırlamışım. Onun size fotoğrafını göstereceğim. Böyle bir pano. Tom Cruise resmi bilmem ne. Bir de buraya şey yazdım. Tom was here. Tom buradaydı yazdım. <laughs> Ulan ben de ne adamım ya. Neyse Tom Cruise burada diye yazdım onu keçeli kalemle. Bu adam geldi.
太酷了，太酷了！
O beni gördü. Vay diyor ne yapıyorsun? İyi dedim kanka dedi. Bir imza daha çak. Ben Tom Cruise'a bir imza daha çaktırdım.
各位，今年签在另外一边。
Ondan sonra millet bana şey diyor. Ya diyor keşke diyor dövme yaptırsaydın. Oğlum oğlum dedim. Birincisinde imzalattık. Millet diyor ki ne kadar durdu. Hemen gitseydin diyor dövmeciye. Ya zaten imza atmışım. Hava e, biraz sıcak. Ben de terliyorum. O, o böyle bir, bir, bir buçuk saat falan geçti. Böyle akmış tamam mı? Gömleğe kadar akmış böyle buram böyle sanki biri tokat vurmuş gibiydi. Neyse ikincisinde de imza attık. İkincisinde daha böyle bir baba kalemle attı. Böyle daha da bir kalın oldu böyle. Bulursam görüntü olarak da bu videonun içerisinde paylaşacağım. Hani e, hatıralarda bulunsun bu videoda. E, YouTube'da eğlenceli olarak kalır ileride. Çocuklar biraz daha büyüdüğü zaman onlara gösteririm. Bakın derim ben böyle böyle şeyler yapmıştım. Ya Tom Cruise hikayesi böyle arkadaşlar. E, o gün üç Adam'da da veya başka programlarda da anlatmak istedim. Bu arada bu şekilde oturuyorum, kusura bakmayın.
Bugüne kısmet oldu. Daha böyle güzelce anlatmak. Vallahi çok mutlu oldum. İnanın çok mutlu oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Heyecanlı heyecanlı anlatıyorum. Sizce hızlı konuşuyor muyum? Bunu böyle söyler misiniz? Hani bunu bir yorumlamanızı bekliyorum. Bir de kardeşim şey diyor. Abi diyor, izliyorum videolarını diyor. Güzel ama diyor çok Trakya aksanım var diyor. E Trakyalıyım dedim, ne yapayım? Hani R'ler biraz daha kuvvetli veya abi yapma be yapma Tom Cruise ya falan. Bir de bir Trakya aksanı da var. O da işte ülkemizin güzel e, kültürel yanlarından bir tanesi. Hikaye buraya kadar. Tom Cruise'a buradan sevgilerimi gönderiyorum. Onu gerçekten e, seviyoruz. Siz de seviyorsunuzdur. Güzel filmler yapıyor. İnşallah bir gün gene buralara yol düşer. Hatta hep ben onlara diyordum Türkiye'ye de gelin. Hani hep onlara şey diyorum. Will Smith'e çok söylüyorum. Türkiye'ye de git. Hani sadece buralarda e, programlarını yapma. İşte tanıtımlarını yapma. Git Türkiye'ye, orada da yap. O da diyor Türkiye'ye gidelim. Çok güzel ülke biliyorum falan inşallah falan kısmet olur bilmem ne. Onları söylüyordu. Hani önemli olan insanların kafasında bir Türk olarak yer edinmek. O da çok güzel. Ülkemizi bir şekilde tanıtmak. Ben her zaman yaptığım işleri zaten hep Türkiye'yi katıyorum. Onu çok seviyorum. Türkiye'yi katmak istiyorum. Çünkü Türkiye'yi kattığımız anda e, Türkiye'nin imajına bir artı da bizden gelmiş oluyor. Bu dünyanın her yerindeki Türkler bunu yaptığı zaman zaten Türkiye imajı dünyada daha bir olumlu hale geliyor. Videom buraya kadar. Lütfen yorumlarınızda bu, bu, bu tarz videoları seviyor musunuz? Çok fazla hikaye var anlatacağım. Hani gezmenin dışında bu tarz hikayelere de yer veriyorum. Zaten bu vlogların ismi hikaye vlog olarak geçiyor. Bir de tarihe, tarihsel bilgiler anlatıyorum. O vlogların ismi tarih vlog olarak geçiyor. Ee, bir de gezi videoları yapıyorum. Onlar da gezi vlog olarak geçiyor. Bu şekilde başlığa baktığınız zaman bu videonun içeriğinin ne olduğunu, yani hikayemi anlatıyorum yoksa geziyor muyum ya da tarih hakkında bilgimi veriyorum. Onları daha rahat görebileceksiniz. Güzel gidiyor kanal. Devam ediyoruz. Yıl sonunda inşallah elli yapacağız. elli değil, elli bin. Ya elli zaten geçtik. elli bin yapacağız sizlerin sayesinde. Lütfen abone olun, paylaşın, e, zili açın ve çevrenizde anlatın. Deyin ki böyle bir arkadaşımız var, Rıfat var, Rıfat abi var, kardeşimiz var, dostumuz var. Bu bir şeyler yapıyor, orada ünlü olmuş, işte Türkiye'yi tanıtıyor. Biraz anlatın beni, ben de çok mutlu olurum. En azından daha fazla bir topluluğa ulaşırız. Onlar da katıldıkça bu çok güzel bir kanal olacak. Yani Allah kısmet ederse Türkiye'ye geldiğim zaman belki de İz- İzmir'de veya İstanbul'da veya Tekirdağ'da sizlerle, beni takip eden kişilerle görüşeceğim. Orada fotoğraf çekeceğiz. Hani buradaki e, hikayeleri size aktarmış oluyorum. Belki buradaki ün Türkiye'de de daha fazla yürüyecek. Belki Türkiye'de daha fazla ünlü olacağız. Bu da güzel bir şey. Ben çok mutlu olurum insanlarla e, görüşmek, kendi ülkemdeki insanlara bir şeyler paylaşmak. E, iyi bir şekilde yapabiliyorsam eğer ne mutlu bana. Anlatmayı çok seviyorum. Çok hikaye var. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Tom Cruise. I love you dude. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.